Hashtag İsrail-Suriye gerilimi ve Suriye'deki son durum. Eğer bölgesel siyasete ilgi duyuyorsanız, İsrail-Suriye gerilimindeki son gelişmeleri kaçırmayın. İsrail, Suriye'ye karşı son dönemin en büyük hava operasyonlarından birini gerçekleştirdiğini açıkladı. Bu operasyon, Suriye ordusunun askeri kapasitesini hedef alıyordu. Bu gelişme, iki ülke arasındaki gerilimi daha da tırmandırdı. Suriye'nin kuzeydoğusunda ise rejim güçlerinin çekilmesiyle PKK, YPG'nin kontrol alanı genişliyor. Muhalif güçler ise Şam'ın güneybatısında kayda değer ilerlemeler kaydetti. Bu gelişmeler rejim unsurlarının moral bozukluğu yaşadığını ve askeri disiplinde çözülmeler olduğunu ortaya koyuyor. Şam'a yakın bölgelerde ise rejim askerlerinin askeri üniformalarını terk ederek sivil kıyafetlere geçtikleri gözlemlendi. Çatışmaların şiddeti artarken çok sayıda insan yerinden edildi ve temel ihtiyaçlara erişimde ciddi zorluklar yaşıyor. Uluslararası arenada ise Türkiye ve diğer bölge ülkeleri Suriye'deki istikrarsızlık nedeniyle diplomatik girişimlerini sürdürüyor. Kuzey sınır bölgelerinde ise güvenlik endişeleri nedeniyle hareketlilik devam ediyor. Gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz.